ELAZIĞ'DA göçmen kaçakçılara yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan 5 şüpheli adliyeye sevk edildi.
Edinilen bilgiye göre İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığı Şube Müdürlüğü ve TEM Şube Müdürlüğü ekipleri göçmen kaçakçılarına yönelik çalışma yaptı. Yapılan çalışmada bir otobüs firmasının Elazığ il merkezine girmeden uygulama noktasındaki kontrollere takılmamak için sahte belgeleri olan Afganistan uyruklu 6 şahısı indirdiği, uygulama noktasında gerekli kontrolleri yaptıktan sonra indirilen Afganları Güney Çevre yolunda tekrar otobüse bindirdiği tespit edildi. Bunun üzerine takibe alınan otobüs polis ekipleri tarafından durduruldu. Yapılan işlemlerin ardından otobüs personeliyle Elazığ'a yabancı uyruklu şahısların sevkiyatını organize ettiği tespit edilen MG, NŞ, HT, EB ve BB gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'nde ifadeleri alınan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Mahkeme karşısına çıkartılan şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi.